Çok güzel kolyemiş abla.
Artık yakında istemeye de gelirler.
Dalga geçme.
Bu kolye ne anlama geliyor şimdi abla?
Şu anlama geliyor Nazlıcığım. Şimdi Ozan seninle sırılsıklama aşık. E Selin de bu hediyeyi kabul ettiği için Ozan'a karşı boş değil.
Leyla.
Yalan mı? Aşıksın işte Ozan'a.
Aşık, aşık, aşık.
Aşık, aşık, aşık.
Selam kızlar.
Aa,
Selena.
Nasılsınız bakalım, neler yapıyorsunuz?
Bugün gündemimizde aşk böceği Selin'in kolyesi var.
Dur tahmin edeyim bunu sana.
Ozan verdi, Ozan verdi.
Nazlı.
Ben bir şey demedim ki.
Nazlı.
Sevginden utanmamalısın Selin. Sevmek, aşık olmak dünyadaki en büyük sanattır.
Aşk mı? Nereden anladın?
Aşk deniz meltemleri gibidir. Sesini duyarız ama nereden nereye estiğini kestiremeyiz. <laughs>
Bak abla, utanacak bir şey var mıymış?
Kızlar, benim acil gitmem gerekiyor. Galiba bir yerde yangın falan çıktı, beni çağırıyorlar. Görüşürüz.
Hemen geldi, hemen gitti.
Kızlar.
Ne oldu, ne var yine?
Hemen sinirlenme. Ateşkes yapmaya geldik.
Sen.
Ne var?
Kızlar, düşündük ki biz bir oyun oynamaya karar verdik. İsterseniz siz de bizimle oynayabilirsiniz.
Ne oyunuymuş bu?
Ruh çağırma.
Olmaz, ben çok korkarım.
Biz oynamak istemiyoruz.
Dedim ben size bunlar korkaktır, oynamazlar diye.
Siz korkmuyorsanız biz de korkmuyoruz, tamam mı?
Göreceğiz bakalım.
Göreceğiz.
Ey babaannemin ruhu. Babaannemin ruhu. Sesimizi duy.
Ablacık ben çok korkuyorum.
Korkma Nazlı, bu bir oyun. Hayalet diye bir şey yoktur.
Şş, hayaleti kaçıracaksınız.
Ey ruh! Geldiysen bize bir işaret gönder.
Anneciğim çok korkuyorum. Hadi gidelim ya.
Tamam. Ey ruh! Geldiysen fincanı hareket ettir.
Leyla sen yaptın değil mi?
Maalesef ben yapmadım.
O zaman...
Ey ruh! Geldiysen bir işaret daha gönder.
Çok korkuttun bizi Müstesna teyze.
Ay suratlarını gördünüz mü kızlar?
Ay abla.
Öyle bir bağırdınız ki benim de ödüm koptu. Yüreğim ağzıma geldi vallahi. Bütün tepsiyi devirdim, gördünüz mü?
Hayalet hala burada.
Abla.
Tamam Nazlıcığım. Yapmayın, Nazlı korkuyor.
Ne o?
Oyunumuzu beğenmedin mi yoksa?
Abla! Nasıl da tavuk gibi korktunuz?
Üf, yeter bu kadar oyun. Siz devam edin. Hadi Nazlı.
Ee, yeter bu kadar oyun. Hadi bakalım siz şunları toplayın. Ben de buraları temizleyeyim.
Ben sana yardım ederim Müstesna teyze.
Sağ ol.
İşçisin sen işçi kal, giy dedi tulumları.
Işığı söndürüyorum. Hadi yatalım artık.
Ablacık.
Ne oldu?
Şey, bu gece ışığı kapatmasak, ışık açık uyusak.
Niye?
Hiç.
Korkuyor musun yoksa?
Şey, Pakize Sultan'ın ruhu gelir diye korkuyorum.
Ay Nazlıcığım yok öyle bir şey. Pakize Sultan ruhu falan gelmedi. Hadi yat sen.
Gelmedi değil mi?
Ay gelmedi tabii ki.
Ama fincan niye kımıldadı o zaman?
Evet Leyla, fincan niye kımıldadı o zaman?
Ay ne bileyim ben. Rüzgardan falan kımıldamıştır. Hadi sen yat Nazlıcığım. Selin sakin olsana sen de. Zaten korkuyor, daha çok korkutuyorsun çocuğu.
Rüzgardan fincan hiç kımıldar mı?
Tamam. İtiraf ediyorum. Ben kımıldattım fincanı.
Gerçekten mi?
Hı hı, gerçekten. Hadi yat sen, korkma.
Ay Leyla çok fenasın ya. Söylesene fincanı ben kımıldattım diye. Ödümü kopardım valla.
Şey, aslında ben...
Yoksa?
Ne yapayım? Nazlı korkmasın diye öyle söyledim. Ha, merak etme. Mutlaka mantıklı bir açıklaması vardır.
Vardır değil mi? Neyse yatalım artık.
Işığı söndürüyorum.
Abla, bu gece ışık açık kalsa olmaz mı?
Ya Nazlıcığım bir şey olmaz. Korkma, niye inanmıyorsun?
Evet Leyla ya. Nazlı doğru söylüyor. Hani tuvalete falan kalkarsak takılıp düşmeyelim değil mi?
Selin, Ozan senin bu kadar çok korktuğunu görmesin.
Leyla'cığım neyle ne alakası var korkmakla? Yani ben Nazlı korkuyor o yüzden söylüyorum yani. Yoksa hiç...
Abla ne oluyor? Neden ışıklar sönüp açılıyor?
Yok bir şey Nazlıcığım. Voltaj düşmüştür.
Umarım öyledir. Neyse yatalım hadi.
Ay ne bileyim ben anlamadım ki.
Leyla! Ses duydum. Sen de duydun mu?
Duydum.
Ne acaba?
Kedidir belki de.
Leyla saçmalama, bizim evde kedi yok ki.
Ay ne bileyim belki de Müstesna teyze dolaşıyordur orada.
Nazlı?
Nazlı!
Nazlı! Aman Allah'ım!
Nazlı neredesin?
Pakize Sultan Nazlı'yı kaçırmış.
Ay Selin saçmalama.
Nazlı!
Nazlı!
Neredesin?
Buradayım.
Nazlı ne işin var senin orada?
Ne yapayım? Parkta Sultan'ın ruhu geldi diye buraya saklandım.
Ay saçmalama Nazlı, hadi gel yanımıza.
Al işte Leyla, sen ne zaman yok bir şey desen bir şey oluyor, kızdırıyorsun onu.
Tamam. En iyisi aşağı inelim.
Ne oluyor bir bakalım.
Ay Allah'ım ne oluyor?
Kıvılcım yetmez mi bu kadar? Çarpılacağım diye korkuyorum.
Ya tamam bu etap tamam. Ya bak nasıl da korkuyorlar ezikler.
Çok korkuyorlar.
Kızlar sakın yanımdan ayrılmayın, tamam mı?
Ama burada ışıklar yanıyor.
Şimdi anlarız neden olduğunu.
El odasının sigortası biraz daha böyle kalsın. Karanlıkta daha çok korkarlar.
Bir de hayalet numarasını yaparsak tamamdır.
Bizimle uğraşmak neymiş görecekler.
Demek bunların hepsi bir uydurmaymış.
Kızlar hadi şunlara bizimle oyun oynamak ne demekmiş gösterelim. Yürüyün.
Girin. Ya ne oluyor ya? Burada özel bir şey konuşamayacak mıyız? Rahat bırakın bizi.
Çok özür dileriz. Rahatsız ettik ama çok korktuk.
Dedim ben size kızlar bunlar tavuk diye.
Ama gördüklerimizi görseydiniz siz de çok korkardınız.
Az önce çok acayip bir şey gördük. Buraya da sizi uyarmak için geldik.
Hemen bir şeyler yapmamız lazım. Kaçalım buradan.
Selin, sakin ol. Kızlar, inanmayacaksınız ama demin çok korkunç bir yaratık gördük.
Çok korktuk.
Bak sen.
Ne gördünüz? Yoksa evde bir şeyler mi var?
Evet. Hayır.
Aa Kıvılcım, e, doğru mu bu duyduklarım?
Olabilir. Evde böyle ara ara geliyordu zaten.
Aa, yine o hayalet olmasın?
Ya.
E, Kıvılcım, sen yaptın değil mi?
Ya hayır, ben yapmadım.
Çarptım kafasını çarptı.
Yavrum, güzel yavrum uyan. Uyan. Ah, ah yavrum dikkat et. Aman yavrum, aman. Ah, hadi yürü.
Hadi kapı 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 kapı.
Tamam. Ah, açılmıyor.
Ne nasıl açılmıyor?
Sıkışmış.
Dilara? Ay! Dilara çok korkuttun bizi. Ekrem gelsin yaptıklarınızı bir bir anlatacağım.
Asıl ben senin yaptıklarını anlatacağım.
Oyun oynadık diyeceğim, hiç yaramazlık yapmadık diyeceğim.